Hadi oğlum dön be. Hop geldi.
Ha, geldi.
Arkadaşlar merhaba. Balık Beyinli Market İbrahim ben. Zeytinlikuyu'dan Şaban abi misafir olduk bugün. Slow jig avına geldik. İki tane güzel kofana kaçırdık. Birkaç balık aldık. Şimdi de bindirdik. altmış gram lakıcan. Sardın rengi. Basara. Aşağı yukarı altmış metre derinden pompalaya pompalaya almaya çalışıyoruz. Hop bırakma. Güzel kafalıyor. Gel buraya. Yoruldum ama. İstavrit mi? Kepçe gerek yok baba.
Hı. Yine bir sövdü.
Yine bir söylendi bize ama güzel bir takoz istavrit. Ölmeyi unutmuş. Herkese rast gelsin. Hadi oğlum dön be. Makineyi çek makineyi. Fazla. Hiç dönmüyor ki kafa. Hadi oğlum. Yükselme yükselme yükselme. Su üstü yapacak ha. Su üstü yapacak, yükseliyor. Oo yoruldum.
Yorulsa bile.
Ha? Beyler biraz önce de tek jike iki kofana bindirdik. Onu almaya başardık. Şimdi de çok sağlam bir kofana oturdu. Tahminim kofana. Su üstü yapacak abi, yükseliyor. Bak da nerede, bak bak bak.
Oo, aynen.
Çok büyük.
Uf.
Bak görüyor musun? Yandan almış.
Yandan almış ha.
Bak geliyor. Yırtılmazsa iyidir. Ama sağlam balık. Suyun üstünde geliyor.
Çarpma yapmış.
Ha. Bir kere koydu alamadı. üç kilosu var. Ve sağlam bir kefal bu abi. Ben sana söyleyeyim.
Yok be ne ki.
Hop geldi.
Ha, geldi.
İstavrit mi? Yalan. İstavrit.
Kofana isterdi.
<laughs> Lucky Jump Trophy istavrit.